Ataların yaşanmışlıklarının gelecek nesillere bazen korkular, bazen hastalıklar, bazen de belli davranış şemaları olarak aktarıldığını görüyoruz. Ya da en çok şey vardır. Bu günümüzün en popüler iki konusu. Birisi parayla ilgilidir, diğeri de ilişkilerle ilgilidir. Hani bir örnek verecek olursak, bir danışan bana başvurmuştu.
Lütfen.
Elinde bir türlü para tutamıyordu. Para geliyor, ne zaman çok parası olsa hemen onu istemsiz harcamaya doğru gidiyor. Ve diyor ki yani ben niye bunu yapıyorum? Kendi kendimi sabote ediyorum. Bir türlü elimde para tutmuyor. Para elimde birikmiyor. Ben de ona şu soruyu sordum. Dedim ki çok paran olursa en kötü ne olur? Hiç düşünmeden dedim yanıt ver. O dedi ki ölürüm. Bir anda verdiği cevapla kendisi de şok oldu. Sonrasında yaptığımız çalışmada atalarında şöyle bir öykü ortaya çıktı ki daha sonrasında da bunu doğruladı. Ama o zamana kadar bilmediği bir öyküydü. Bu Kurtuluş Savaşı'nda dedelerden bir tanesi savaşa gidiyor. Tabii öyle WhatsApp'lar vesaire yok ki işte şuradayım, iyiyim vesaire. Dedeyi öldü zannediyorlar savaşta. Tabii yıllar geçiyor, haber alınamıyor vesaire. Aile çok zor durumda kalıyor, kıtlıklar içerisinde kalıyor, zar zor geçiniyorlar. Daha sonra bu dede savaştan, hakikaten savaş bittiğinde bir miktar para da alaraktan işte ordu, Kurtuluş Savaşı bitiyor vesaire, Cumhuriyet kuruluyor. Ve ne yapıyor? Parasını alıp köyüne dönmek üzere yola çıkıyor. Yolda önünü eşkıyalar kesiyor ve o eşkıyalar parası için ne yapıyor? O ailesine götürecekti o parayı. Dede direniyor ve o parayı vermek istemiyor. Vermeyince de dedeyi orada bıçaklayarak öldürüyorlar. Şimdi bu öykü sonrasında bir baktık ki ailede, daha sonraki nesillerde bütün ailede eğer çok paramız olursa ölürüz. Paran olursa ölürsün. Hem dedenin orada bir baskısı var. Aman sakın, hani bir şey olduğu zaman olur ya, ya nereden çıktı bu şimdi deriz. Hep böyle o bozulur, bu bozulur, şu olur. Bir türlü o para elinde durmaz. Aslında bir baktı ki bunu kendileri yaratıyorlarmış. Eğer çok paraları olursa öleceklerine dair bir hissiyat olduğu için. Sonrasında danışan gitti bunu araştırdı. Hakikaten öyle dedelerinde vesaire Bir durum var. Tabii deden nasıl öldürüldü vesaire o para kısmını tam bilmiyoruz. Ama sonuçta şunu gördük ki danışanın bilinç dışında atanın bu öyküsü ya da parayla ilgili döngü bu şekilde ne yaptı? Kendisini ifade etti.
Hayat buldu. Hocam çok güzel bir örnek verdiniz. O örneği birazcık pekiştirecek bir soru sormak istiyorum. Ataların başka yaşadığı hangi olaylar bizi etkiliyor? Geçmişte yaşadığı hangi olaylar? Burada mesela bir korku vardı.
Evet, o korku gene bir örnek verelim. Bakıyoruz ki işte 40 yaşını geçmiş, aslında çok iyi, güzel, düzgün bir hanımefendi geliyor. Diyor ki ya ben bir türlü evlenemiyorum. Ya bir ilişki beni tanıştırıyorlar, hiç arkası gelmiyor. Ya da işte gayet iyi gidiyormuş derken bir anda sebepsiz bir yere hemen ayrılıyorum. Yani bir türlü sonunu getiremiyorum. Yani niye ben bunu şey yapıyorum? Burada bir sabotaj var. Kendi kendimi sabote ediyorum. Ya beğenmiyorum, şöyle oluyor. Mesela diyor ki kavga çıkarıyorum ve ayrılıyorum. Yani bir sürü bunu rastlamışızdır. Gene öyle bir konuda kökenine gidip baktığımızda ailede şöyle bir şema çıktı. Danışan da bunun hiç farkında değildi. Orada fark etti. Babası çok genç yaşta ölüyor, annesi çok genç yaşta dul kalıyor. Anneanneye bakıyoruz. Aynı şekilde anneanne de kocasını çok genç yaşta kaybetmiş. Sonra bir bakıyoruz teyze de genç yaşta kaybetmiş. Ve aile içerisinde teyzenin kızı da genç yaşta kaybetmiş. Ve buradaki o tema, o tekrarlanan şema, bir bakıyoruz ki danışanda şöyle: evlenirsem ve birini seversem kaybederim. Onun için de ne yapıyor? Hiçbir şekilde ilişkilerini evlenme noktasına getirmeden sabote ediyor. Ya ilerlemiyor ya da evlenecek gibi olacağı zaman ne yapıyor? Hop, hani arıza çıkarıyor deriz ya. Arızayı çıkarma sebebini anladı. Bilinç dışında ne yapıyor bu? Eğer ben evlenirsem, işte çok seversem kaybederim diye bu şekilde bir korku olarak gelebiliyor. Ya da işte bazen bir bakıyoruz işte para döngüleri, güç döngüleri, aynı zamanda cinsellikte bunu görüyoruz. Aile içerisinde diyelim ki tacizler var, ensestler var, bir sürü döngü var. Kişilerin daha sonraki hayatlarına bir bakıyoruz ki bu uzaklaşma ya da işte boşalamama gibi problemler ya da cinsel isteksizlik gibi ya da hiçbir şekilde mesela vajinismus vakaları, yani bütün arka taraflarına baktığımızda atasal olarak ataların yaşamış olduğu şeylerin çok etkili olduğunu ve kişinin orada kendini kitlediğini, bloke ettiğini, orada zaten bir yerde bir blokaj varsa ne yapıyordur? Bir şey akmıyordur. Bazen işte bunların Arka sebeplerine gittiğimizde o geçmiş yaşanmış öyküler ortaya çıkmış oluyor.
Ortaya çıkıyor değil mi hocam?
Mark Woolley'nin Seninle Başlamadı diye çok güzel bir kitabı var. Onda bir örnek anlatmış. Epigenetik aktarımlara örnek. Bir hamile fareye şöyle yapıyorlar. Bir meyve kokusu veriyorlar. Hatırladığım kadarıyla kiraz kokusuydu zannediyorum. Koku veriyorlar, elektrik şok veriyorlar. Koku veriyorlar, elektrik şok veriyorlar. Ve daha sonrasında elektrik şok vermemelerine rağmen o meyve kokusunu verdiklerinde o hamile olan fare sanki şok yemiş, elektrik şoku almış gibi davranıyor. Yavruları olur olmaz doğum yapar yapmaz yavruları ayırıyorlar. Ondan sonra hiç elektrik şoku vermemelerine rağmen o kokuyu verdiklerinde, meyve kokusunu verdiklerinde yavru farelerin elektrik şok yemiş gibi stres ve tepki gösterdiklerini tespit ediyorlar. Sonra da diyorlar ki ya acaba ne oldu? Bak bir şey öğrendi değil mi? O bir kokuyu aldığı andan itibaren bir strese giriyor. Bir korku geldi orada.
Bir refleks geliştiriyor.
Bir refleks geliştirdi, bir korku, bir stres geliştirdi. Bu kaç jenerasyon devam eder acaba diye takip ediyorlar.
Acaba?
Acaba sence?
Acaba?
Hadi söyle bakalım. Bir tahminde bulun.
Yani o 2-3 jenerasyon herhalde. Çıkayım mı hocam?
Çık.
7.
Daha da çık.
Şaka yapıyorsunuz. Lütfen siz söyleyin.
<laughs> 14 jenerasyon.
Ne diyorsunuz hocam ya?
Şimdi tabii insanda 14 jenerasyonu ölçmek çok zor. Yani bir 3 jenerasyon, hadi bilemediniz büyük anne çok yaşarsa 4 jenerasyonu görüyorsunuz.
Çok zor. Demek ki neler getiriyoruz. Neler getiriyoruz neler.
Ama 14 jenerasyon farelerde bunu ne yapabiliyorsunuz? Görebiliyorsunuz. Yani 14 jenerasyon geçtiği zaman mesela işte bir gök gürültüsünü gördüğü zaman, duyduğu zaman stres altına giren, anksiyete yaşayan vesaire.
Ha.
Bakıyorsun ki bir şey yok. Ama atalarından birisi cephede belki bir bomba ile ne yapmış oluyor?
Ha. Ya da yıldırımla
Yıldırımla ya da bir bomba düşerek vesaire. İşte oradan da şunu görüyoruz. Demek ki sadece atalarımızın kaşı, gözü vesaire ya da diyabet yatkınlığı, kanser yatkınlığı vesaire değil.
miras kalmıyor.
Yani bütün o yaşamış olduğu duygular, hisler vesaire de ne yapıyor? Kim artık bunu genetik bilimi de günümüz bilimi de nasıl bütün bunların daha sonraki jenerasyonlara DNA'lar, RNA'lar tüm bu sistemlerle aktarıldığını ne yapıyorlar? Görüyorlar.
Her şey miras kalıyor değil mi hocam?
Evet ama şöyle söyler Afrikalı Kızılderililer, derler ki atalarının bitmemiş işlerini bitirmek şimdi dünyada yaşayanların işidir. O nedenle biz görmesek de bilmesek de bu sistemimizde olmaya ve bizi etkilemeye ne yapıyor? Devam ediyor.
Bir şaman öyle demiş değil mi hocam? Ölüleri şifalandırmak yaşayanların işidir demiş.
Aynen öyle.
Değerli hocam, atalarımızın aktarımları kaderimizi etkiler mi bu noktada?
Sonuçta bir bakıyoruz ki eğer bir her şey sebep sonuç silsilesi içerisinde gidiyorsa ve devam ediyorsa tabii ki benim şu anda önümde ne bahtsız kaderim var dediğim şey bir bakıyorum ki atamın yaratmış olduğu bir sebepten ne yapıyor, oluşuyor. Ya da aynı şekilde ne kadar güzel dediğimiz, hani hayatımızda sadece olumsuz şeyler yok. Olumlu da ortaya çıkan bir takım öğrenmeler vesaire de var. Tabii hayatımızın döngülerinde bir şey tekrar ve tekrar tekrarlanıyorsa orada anlamadığımız, mesajını alamadığımız bir durum var demektir. Bunu alabilmek için de işte o kökenine dönüp oradaki bir farkındalığa bakmak lazım. Aile içerisinde neler oluyor? Aile içerisinde sırf işte bunlar yaşandı diye sizin reddettiğiniz neler var? Ailenin de deriz ya bir sistemde bir kadersel yapısı var. Hani annenin hep genç yaşta kocasını kaybetmesi gibi ya da sürekli iflasların yaşanması gibi. Bir anda bir bakıyorsunuz ki iş kurmaktan çekiniyorsunuz ya da siz de aynı babanız gibi siz de işinizi batırıyorsunuz vesaire. O noktaya doğru sürükleniyorsunuz. Orada aslında ne var? Aile içerisinde bazen dersi alınmamış durumlar olabilir. Bazen işte bu bedel ödeme gibi bir durum aslında bize kadersel bir şeyi yaratıyor olabilir. Şuna bakmamız lazım. Biz neyin bedelini ödüyoruz? Bu ödediğim bedel eğer hep böyle bir şey, kimin borcu gibi.
Kimin borcu?
İşte o borçlu açığa çıktığında ya da döngüsünü, duygusunu taşıdığın ortaya çıktığında da şunu sorarız. Peki senin bunları taşımana gerek var mı? Sen bunları taşıyarak ne öğrendin, ne deneyimledin, sana ne kattı? Peki bu öğrenmeyi sağlayabilmek ve yapabilmek için hala daha o borcu ödemene gerek var mı? Eğer ödemene gerek yoksa sen buradan cebine öğrenme ne alırsın? Şimdi her deneyim bir öğrenmedir. O nedenle de Derler ya, herkese gelmez bela, erbabı istidad arar diye. Yani bir şey senin başına geliyorsa, onun arkasında senin önüne çıkıyorsa, senin varlığın bundan ne öğrendi ve aynı zamanda da sen bundan taşıyarak ne aldın, varlığına ne kattın? Bazen bir bakıyoruz ki işte kendi gücünü ortaya çıkarmayı öğrenmiş. Anne ve baba onu reddetmiş, sevmemiş ve oradan kendi gücünü alarak bir ayağa kalkarak ortaya çıkabilmiş. O nedenle de başımıza gelenlerin boşuna olmadığını, bir şeyi tekrar ve tekrar kaderim diye yaşıyorsak da onun bir arka sebebi ve nedenini olduğunu bilmek, ona göre de onu ortaya çıkarmak üzere çaba göstermek.
Hocam çok kilit bir soru geliyor. Psikolojik rahatsızlıklar aslında atasal yüklerin yansıması mı diyeyim? Şizofren ve bipolar gibi rahatsızlıklar geçmişten gelen aktarımlar mı?
Bunu Bert Hellinger çok araştırmış. Bu aile diziliminin de kurucusu olan. Aynı zamanda Türkçe'de de çok yayınları var. Ve orada da şunu şey yapmışlar, görmüş Bert Hellinger. Geçmişinde ailede haksız bir cinayet ya da öldürülmeler varsa bu cinayet ve öldürülmelerin daha sonraki nesillerde bir bakmış ki şizofren ya da bipolar bozukluk olarak ortaya çıkma ve bunu o kadar çok araştırıyorlar, bakıyorlar ki
Yani katilin torunları şizofren mi oluyor?
aynen katilin torunlarında.
Öyle diyelim.
Çünkü şöyle düşünün, bir yerde bir öldürülme enerjisi varsa bu nedir?
Hı hı.
Haklı ya da haksız, her iki tarafı birbirine bağlar.
Hı hı.
Ve bu bağlanan enerji içerisinde bir taraf ne yapar? Orada haksız yere hele de öldürüldüyse o sistem içerisinde hakkaniyeti sağlamaya çalışır. Bazen biz bunları şey olarak da görüyoruz. Hani enerji ekleşmeleri, attachment, obsesyon dediğimiz durumlar, oradaki ölen varlığın gidememesi vesaire. Yani o tür etkilerin orada bir dengelenme ihtiyacında olan enerjinin daha sonraki şeyde psikolojiyi bozduğunu görebiliyoruz. Aslında bence bu yurt dışında var. Mesela Portekiz'de bir psikiyatr arkadaşımız var. Bu o vakaları ne yapıyor? İnceliyor. Sonuçta bizim alanımız o değil, yani şizofren ya da bipolar. Ama bu dünyada bunu araştıran, bu konuda çalışan psikiyatr arkadaşlarımız atasal etkilerinde, sadece atasal değil tabii, o kişinin yaşamış olduğu travmalar, kırılma noktaları vesaire bir sürü var.
Ondan dolayı da şizofren olabilir ama
Ama bir ayağı da Bir bakıyoruz ki atasal döngüler olmuş oluyor.
Bak kardeş, deden katil.
Aslında bunlar şey gibi, soğan kabuğu gibi. Yani katman katman, bir katmanı kaldırıyorsun, başka bir katman. Atalar da çok önemli bir katman. Bizim psişemizin en önemli katmanlarından bir tanesi atalar. Dedik ya 254 kişi, 254 kişiyi saçaklandı. Orada ne yapıyor? O sufleler, nasıl benim babaannem, anneannem arka planda çocuk sahibi olma, kaybedersin diye fısıldıyorsa, kimisi erkeklere güven olmaz diye fısıldıyor. Kimi aman para elinin kiridir diyor, paraya öyle fısıldıyor. Çok paran olursa yoldan çıkarsın diyor. Çünkü atalarında bir bakıyorsun ki dedelerden biri miras almış paraları öyle
Har vurup harman savur.
har vurup harman savurmuş. Sistemde ne oluyor? Bazen de aslında iyi öğrenmeler için, yani o atanın yaptıkları bir daha yapılmasın diye de aslında inançlar olarak buraya gelenler de var. Örf ve adet diyoruz hani bir takım aktarımlara ama eski atalarımız, Anadolu insanı aslında bu dengeleri de çok iyi biliyormuş.
Evet. Öyle mi?
Anadolu'da şey vardır ya bir yoğurt çalarlar, üstüne de dengesi olsun diye o beyazın üstüne bir tutam çörek otu koyarlar. O nedenle hani hep alma ve verme dengesi. Bir yere ne olur? Bir şey elde ettiyse hemen ona gider, birine yardım eder ya da kurban keser vesaire. O elde ettiği pozitif şeyi dengelemek adına kendisi bilinçli bir eylemde bulunur. Ama şimdi biz gerçekten bunları öğrenerek büyümüyoruz. Açıkçası o atasal aktarımlarımızda da kesilmeler var. Çünkü yeni nesile bakarsan artık babaanne, dede vesaire, hele de şu korona döneminden sonra değil mi, atasal büyüklerle de bir araya gelemiyoruz. Ama sonuçta sadece onlarla bir arada olma değil, atalarımızın güçlü yanlarını öğrenmelerini, onların aldığı dersler de sonuçta bizim bilinç dışımızda var olmaya devam ediyorlar.